Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni hiç görmediğimiz çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.